Siyasetler tren işimizi götürdüler. Tren zarar ediyor diye dilekçe vermişler. Dilekçe veren adam bir de Çivrilli buralı. Bütün millet şikayetçi oldu. Dışarıdan gelen çocuklar, okula gelen çocuklar, okul burada. Köylerde çocuk yok, okul yok ki. Bizim yakın köylerimiz, çocuklarımız okula gidiyor diyorlar. Yetişemiyorlar derse diyorlar. Anladın mı? Çocuklar okula gidiyor diyorlar. Aman Ayten abla, sakın gelecek mi gelmeyecek mi? Doğru bir şey söyle de gelsin kız tren. Yalvaranlar var böyle yalvaranlar, anladın mı? Çocuklar okula gidiyor. Trene çok ihtiyacımız var. Ona anladın mı? Hiç olmazsa trenle göndeririz, gözümüz arkada kalmaz diyorlar. İnsanlar bundan sahipleri bana her gün pazara çıkarmaz oldum ya, soruyorlar. Ne oldu tren, ne oldu tren, imza verdik biz o kadar da. Ya bu nasıl hükümet böyle, nasıl belediye böyle bu? Yani her şey söylüyorlar bana ya. Olacak olacak, gelecek gelecek, tamam tamam, yapılıyor yapılıyor deyip geçiyorum. Ben 15 bin imza topladım. 15 bin imzayı toplayıncaya kadar 3 ayakkabı eskittim ya. 15 bin imzanın sahipleri, ben pazara çıkamaz oldum ya. Tren ne oldu Ayten abla, tren ne oldu Ayten abla? 15 bin kişi az kişi mi ya? Gelecek kızım, tamam kızım, yürüyüşte kızım, gelecek kızım, söz verdiler kızım. Bir icraat çıkmadı. Bir icraat çıkmadığı için ben de üzülüyorum ya. Benim bak şimdi ayaklarım yani rahatsızlandı. Şimdi deseler ki git 10 tane imza topla deseler, ayağımın altına da yürüyen araba koymam lazım ki giden oraya. Eğer şu treni getiren varsa var ya, bak bir ne muradı varsa olacaktır onun. Ne muradı varsa olacaktır. Kim getirirse Allah razı olsun, Allah razı olsun diyorlar ya. Trene getiren zaten 15 bin imzayı alır. Eğer ben ölmeden bu tren gelirse dedim, yani sevincim dedim göklere değer dedim, yıldızlara, aylara değer dedim. Çok yarıyor ya. Ya köylü pancarını yapıyor.
Şeye vagonları dolduruyordu, şeker fabrikasına gönderiyordu. Yani işimize yarıyordu. Benim bu kadar bağırıp çığırmam sade trenin motorunu getirdi buraya. Lokomotifi getirdiler. Lokomotifi getirdiler, koydular oraya. Bizim trenimizin olduğu yere çocuklara oyuncak yeri yaptılar. Onun için çok üzgünüm. Yani ölürsem de bak ilgilenmeyenlere hakkımı helal etmeyeceğim.